Bir kaldır la. Alo, bir kaldır beni. Acile beni bir kaldır.
Niye?
Bir kaldır kaldır, bir şey yapıyorum.
<chuckles>
Hadi lan. Oğlum beni vurma la.
<chuckles> Ya ya.
Aynen kral.
Hayır yapma dur.
Tamam lan, vurmuyorum tamam.
Hayır dur, dur. A karakter takılı kaldı.
Dur. Dur gel.
Vallaha takılı kaldı.
Gel bir gel. 3 adım. 3 adım geri.
Heh, durdu.
Bak gel şuraya, şuraya gel. Silah açı bırak. 3 adım geri git. Silah çekip vuracağız. 3'ten gelip. Tamam mı? 1 2 3 1 2.
1 2 3. La dur, la dur. A!
Anladın mı?
<chuckles> Dur, anladım, anladım, tamam.
Anladın mı?
Benim karakter gene takılı kaldı.
Gel.
Gel gel. Buradayım la buradayım gel.
Gel gel. Hayır hayır. Şarjör değiştiriyorum.
Tamam tamam.
Gel.
Silahı bırak.
3.
<chuckles>
Bu sefer 7 adım arkaya git.
Tamam.
1 2 3 4 5 6.
1 2 3 4 5 6 7 8. 7. Lan lan lan. Fight lan A! A! <chuckles> Lan.
Manita kardeşine nasıl eğleniyorsun demiştir.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Ölecek miyim bir deneyelim. A! Sikerler lan.
Adam sen inersin lan.
Lan dur dur. <chuckles> Tam açıldı dur. <chuckles> İnşa defteri açıldı.